Kefen. İhsan Eliaçık tarafından gündeme getirilen iddia. CAH, Açılımı Cübbeli Ahmet Hoca oluyor herhalde. Ürünleri satan bir site, ölünün kefenine yazdığında yahut bir kağıda yazılıp kefenine konulduğunda veyahut ceylan derisine yazılıp kefen içine konulduğunda meyyiti kabir azabından vesaire sıkıntılardan kurtaracak ifadeleriyle normalinin birkaç katı fazlasına kefen satıyormuş. İster istemez bu tarz konularla ilgili sorulara muhatap oluyor, cevap vermek zorunda kalıyorum. Can sıkıcı bir durum doğrusu. Bu sitenin Cübbeli Ahmet Hoca ile irtibatı var mıdır bilemiyorum. Cübbeli Hoca olmadığını söylemiş. Böyle bir şey mümkün müdür? Birileri sizin adınıza site açıp ticaret yapacak, üstelik de böyle anormallikler söz konusu olacak ve siz bundan haberdar olmayacaksınız. Diyelim ki böyle oldu. Birileri bir ahlaksızlık yaptı ve sizin adınızı istismar etti. Ne yaparsınız? Böyle bir ithamın lekesini üzerinizden atmak için her türlü meşru yola tevessül ve bu ayıptan teberri edersiniz. Konu bir kısım medyanın gündemine de düşmüşse mahkeme yoluyla masumiyetinizi ispat etmekten de kaçınmazsınız. Böyle bir ayıbın failleriyle hesaplaşıp hesaplaşmamak onun bileceği iş. Yazısında zikrettiği Erba'în-i İdrîsiyye bir kısım kitaplarda adına ve muhtevasından bazı pasajlara rastladığımız bir eser. Hz. İdris Aleyhisselam'a vahyolunduğu söylenen 40 esmayı ihtiva ediyor. Bir sonraki yazıda bu rivayet eser üzerinde müstakil olarak duracağım inşallah. Bu esmadan her birinin ayrı hikmet ve esrarından bahsediliyor. İsmail Hakkı Bursevî'nin Rûhu'l-Beyân isimli tefsirinde kendisinden sıkça alıntı yapılan bu esmadan birinin ölüyü kabir azabına ve çürümeye karşı koruduğu söyleniyor. Cübbeli Hoca bu noktadan hareketle bir takım şeyler yazdığını belirtiyor ki yazdıklarına baktığımızda kendi içinde tutarsızlıklar taşıdığını görüyoruz. Şu cümleler kendisine ait. Adamın ameli bozuksa bu kefendeki ismi şerif ona fayda verir mi? Fayda vermez diyoruz. O zaman da adam madem adamın ameli iyiyse buna ne hacet diyor. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin hiçbirinizi ameli kurtaramaz buyuruyor. Ya Resulallah, peki seni de mi kurtaramaz diye soruyorlar. Beni de kurtaramaz buyuruyor. Allah'ın fazlı keremi kurtarır. Ama Allah'ın fazlı keremi kime gelir? Salih ameli olanlara gelir. Şimdi zaten Allah'ın fazlı keremi gelirse gelecek, namaza, oruca ne gerek var diyebilir miyiz? O zaman madem iyi adam, ismi şerifi yazmaya ne gerek var da diyemeyiz. Çünkü bu faziletli bir amel.
Şimdi soru şu: salih amel sahibi bir kimse bu ameli vesilesiyle kabirde rahat edecekse bu esmanın kefene yazılmasının ilave bir faydasından söz edemeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerimizin bizi kurtaramayacağını söylemişse bu, o esmanın kefene yazılması için de evleviyetle söz konusu olmalıdır. Zira farz, vacip, sünnet, müstehap amellerin vermeyeceği faydayı o esmanın kefene yazılması hiç veremez. Ameli olmayana bu işin fayda vermeyeceğini zaten kendisi de söylüyor. O zaman bu esmayı kefene yazdırmanın ne anlamı, faydası olabilir? Kaldı ki eğer bu kefen işinin bir aslı varsa bu ümmetin selefinin bunu ihmal etmiş olabileceğini söylemek mümkün değil. Cübbeli Hoca'nın yapması gereken şey, sahabe ve selefin öldüklerinde kefenlerine bu esmanın yazılması vasiyet ettiğini bildiren güvenilir rivayetleri zikretmek. Fıkıh kitaplarında bunun tavsiye edilen bir amel olduğuna dair fukaha fetvalarını nakletmektir. Buralarda kendisine yer bulmamış bir fiil, amel nasıl faziletli amel olarak ifade edilebilir? Bu hükmü kim verebilir? Neresinden bakarsanız bakın sıkıntılı bir mesele. Ehl-i sünnet adına, tasavvuf adına, fıkıh adına konuşan yazan insanların başkalarından daha titiz olması, bu tarz konulara daha fazla hassasiyet göstermesi gerekir.